Gülüşü on numara, bakışı on numara, yalnızlığı on numara, asilliği on numara. Sen ona sıfır çekersin, sen ona sıfır çekersin. Gözleri lale bahçesi, şenliği İzmir ahçesi. Kurban olsun o sana, gülüşü gülüşü gamzeli. Güzelliği on numara, bakışı on numara, güneşi on numara. Baktın mı gözlerine? Sen ona sıfır çekersin, karakteri bozuk sensin. Yapamazsın benimle, aselim aselim on numara. Doyamadın doyamadın bakmalara, bakarsın böyle son numara. Oldum sen oldum sen gözüm kara, olmasan da bakamazsın on numara. On numara, on numara, baktım sana doydum sana on numara. Güzelliği karakteri on numara, yaşamım yaşamım on numara.